Merhaba arkadaşlar, Teknik Hocam kanalına hoş geldiniz. Benzerlik konusunda kalmıştık Geometri 0 kitabında. Köşe taşı bölümlerini çözmüyoruz. Bir göz atalım, ne diyor? Tales teoremi ile çözüleceğini söylüyor. Esasında ne bu? Temel orantı benzerliğiyle de yaklaşarak işlemleri yapabiliriz. Ama karşılıkları oranlarsak işlem daha rahat olacaktır. Ve soruya bakalım. Verilene göre x kaçtır? Diyor ki burası 4 ise burası 4'ün katıdır. Burası 6 ise burası da 6'nın katıdır. 6K diye söyleyeyim. Sonra ne diyeceğiz arkadaşlar burada? 4A var, 6A var. Kaç toplayınca 10K, yani A derken K diyecektik. 10K'daki uzunluğunu kaç vermiş? 15. Bize ne lazım? 6K var x yerinde. 6K'ya x diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yapmadan bunları sadeleştirirsen 10x eşittir kaç oldu? 90. X'imiz buradan 9 ve C seçeneği olarak bulunmuş olur. Geldik bir sonraki sorumuza. B, 2 tane BE'nin 3 tane EC'ye eşit olduğunu vermiş. O zaman buraya 2A, buna da 3A demiş oluruz. Yazalım hemen şekilde 3A'ya 2A. AC'yi bize ne vermiş? 10 vermiş. Şimdi burası 3A ise karşısı 3K'dır. Burası 2A ise karşısı 2K. Şimdi topladık, ne yaptı burayı? 5K yaptı. 5K kaçmış arkadaşlar? 10. Buradan K ne geldi? 2. X yerinde ne var peki? 2K var. O zaman 2 çarpı 2'den cevabımız 4 ve B seçeneği bulunur. Kenar ortay kuralını hatırla diyor arkadaşlar. Hemen hatırlayalım o zaman. Çizecek olursak buradan bir kenar ortay. Ağırlık merkezi demek kenar ortayların kesişim noktası. A'dan bu şekilde çizip G'den geçerse bu kenar ortay olur. Ve kuralı neydi? 2K'ya K idi. K'da 4 ise 2K'da nedir deriz? 8'dir diyerek cevabımızı B seçeneği buluruz. Direkt olarak Tales teoremi karşılıkları oranlayacağız arkadaşlar. 3'ün x artı 2'ye oranı eşittir x'in 8'e oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsak 24 eşittir x çarpı x artı 2. İstersek bunu x'i içeri dağıtarak ikinci dereceden denklem çözümü yapabiliriz veya hangi iki sayının çarpımı 24'tür düşünerek burası 4 olursa burası 6 olur. Çarpınca 24 yapar. Buraya da 4 yazınca 6'yı sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman x'imiz 4'tür diye C seçeneğini söyleriz. 8.6 yani 148. sayfayı bitirdik. Geldik arkadaşlar 149. sayfada 8.7'ye.
Verilene göre x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar 2'ye 3 var. Bunları ne yaparız? Karşıya aynı oranda aktarırız. 2K'ya 3K. Sonra 2K'da 6 kaç katı arkadaşlar? 3. 3K'da ne yapar? 3 katı 9 yapar diyerek cevabı buluruz. Veya oranlayacak olursak x bölü 6 eşittir 3K bölü 2K. K'lar gitti. 2'ye böl 2'ye böl 3. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3 çarpı 3'ten 9 buluruz. İkinci soruya geldiğimiz zaman AE'nin 4 tane EB eşit olduğunu söylüyor. A'ya kaç diyeceğiz? 4A. EB'ye yazalım hemen A'yı. AE 4A'ymış. Bunları karşıya aktardığımız zaman burası 4K, burası K. K'da kaçmış? 2. 4K'da nedir? 4 katıdır. 8'dir diye cevabımızı C söyleriz. Biraz kompleks yapıda görünen bir soru arkadaşlar. 3'e 4 var. Ne var burada? Paralellik var. Buraya 4K dedik. O zaman buraya 3K. Buradan benzerliği yazacak olursak 3K'nın tamamının oranı 3K bölü 4K eşittir. Ne diyeceğiz arkadaşlar burada? 3 bölü X. K'lar gitti. 3'e böl 3'e böl. X'imiz buradan 4 ve B, A seçeneği olarak bulunmuş olur. Geldik dördüncü sorumuza. Burada ne vermiş? Paralellikler vermiş. Burayı kullanacak olursak FG'ye A, AE'ye 3A. FG'ye A dedik. Buraya 3A dedik. Buraya X demeyelim tabii ki de. Buraya M diyelim. Buraya N. M'nin M artı N'ye oranı eşittir A'nın 3A'ya oranı. Ben A'ya 1 dersem arkadaşlar buraya ne demiş olacağım? 3. M 1'di zaten. Bu kaç olmuş olacak? 2. O zaman M'ye 1 dedik. Burası 2. Karşıya da aynısını yazdık 1'e 2. Bunlara da 1'e 2 dedik. Bunlar hep oran. 1 de 6 ise 2 de kaçtır diye söyleyecek olursak arkadaşlar. Baktığımız zaman yanlış olarak nereye aktardık? Buraya 1 dedik. 1 deyip yanlış tarafa yazmışız arkadaşlar. Buraya 1 dedik. Buraya 2. Burası 1 ise bura 1. Buraya 2. 2 de 6 ise 1 de nedir? 3'tür. Cevap C seçeneğidir diye bunu da söylemiş oluruz. Ve 8.7'nin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Geçelim 8.8. bölüm. Bu bölümde Thales teoreminin esas mantığıyla veya burada ben bu yöntemi göstermeyeceğim arkadaşlar ama bu yöntemlerle sorular çözülmekte, temel orantı benzerliğine çevirerek de işlemler yapılmakta.
Daha pratik olduğunu düşündüğüm yöntemlerle soruları çözeceğiz. CF'ye 3K, BF'ye 4K diyelim. Pratikçe çözeceğiz arkadaşlar. 3K'da ne kadarlık bir artış var? 3. O zaman 4K'da ne kadarlık bir artış olacak? 4 artış olacak. 7 idi, 4 daha artarsa 11 ve cevabımız ne olmuş olur? E seçeneği olmuş olur. Burada paralellikler varsa yandaki kenarların uzunluğu ile bu artışlar orantılıdır. Bunu unutmayalım. DE'ye burada AE'ye A, DE'ye 3A diyelim yazdık. 3A'ya A. Şimdi bakacak olursak en üstten en aşağıya kadar ne kadarlık bir artış var arkadaşlar? 8'lik bir artış var. 10'a gelmiş 2'den 10'a. 4A'da ne kadar artıyor o zaman deriz? 8. A'da ne kadar arttığını söyleriz 2. Burada kaç A var? 3A. O zaman 3 çarpı 2'den ne kadarlık bir artış olacak? 6 artış olacak. O zaman x'imiz nedir? 6 artı 2. 2 vardı. 6 daha arttı. Cevap 8 ve E seçeneği oldu. Verilene göre DE bölü AE'yi soruyor. Burada ne kadar artış var? 2. Burada ne kadar artış var? 6. Demek ki burası 2'nin katıdır. Burası da 6'nın katıdır. 2 bölü 6'dan cevabımız ne olmuş olur? 1 bölü 3 ve D seçeneği olur. Burada dördüncü soruyu almamış arkadaşlar. Bunu da burada çözümünü yapalım. Akıllı uygulama, akıllı tahta uygulaması buna yer vermemiş orada. Büyüteci yok. Burada nasıl çözüm yapacağız arkadaşlar? Verilenleri yazarsak A, A, 2A. B, F'ye 2A dedik. Burası A, burası A. Şimdi arkadaşlar A'da kaç artmış? 2. 2A'da kaç artacak? 4. Burada da pardon 2A yanlış söyledik. Burada A, A olduğuna göre burada 2 arttı. Burada 2 arttı. Burada 4 artacak. O zaman burası 7. Burası da kaç oldu? 11 oldu. 7 ile 11'i toplarsak cevabımız 18 ve D seçeneği olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Geldik 151. sayfada 8.9. bölüme. Burada ek paraleller çekerek işlem yapacağız arkadaşlar. Bunu bilelim. AE'yi A diyelim, BE'ye 3A. Nerede? AE A, burası 3A. Buna da ne desek? K'ya 2K. AF'ye 2K dedik. Buraya da K demiş olduk. Hemen paralel çekecek olursak arkadaşlar. Nereden? A'dan bir paralel çektik. Çektiğimiz yere Y diyelim arkadaşlar. Sağda işlem yapacak olursak K'nın 3K'ya oranı Eşittir 8'in Y'ye oranı. K'lar gitti. Y'yi buradan kaç bulduk? 24. Şimdi burada uyguluyoruz. 3A'nın tamamının oranı 3A bölü 4A eşittir X bölü 24. A'lar gitti. 4'e böl 4'e böl. Burada 6 kaldı. İçler dışlar çarpımından X'imiz 18 ve C seçeneği bulunur. Geldik diğer sorumuza. Burada da aynı mantıkla yaklaşacağımız sorulardan bir tanesi. AG'ye ne diyelim veya GC'ye A diyelim. Buna da 2A. AG'yi hemen yazdık 2A'mızı. Buraya da A yazdık. Hemen dikmemizi çekelim. Dikme çekince zaten ne olmuş olacak? Paralel olmuş olacak arkadaşlar. Buraya Y desek A'nın 3A'ya oranı eşittir 4'ün Y'ye oranı. A'lar gitti. Y buradan kaç geldi? 12. AE bölü burası bölü EB diyor. Bakarsak 6'ya 12 1'e 2 oran olduğu için nedir bu? Orta tabandır. Yani bunlar birbirine eşittir. Cevabımız da nedir? 1'dir diye söyleriz. Geldik bir sonraki sorumuza. Ne diyor burada? Buna 3K, EC'ye 2K diyelim. Yazalım yerine 2K'ya. Buraya da ne diyecekmişiz? 3K diyecekmişiz arkadaşlar. Buna A dedik. Buna da 3A. BD'ye A. Buraya 3A dedik. Bizden X'i istiyor. Yine paralel çizimi yapacağız arkadaşlar. Hemen çizelim. Paraleli çizdik. 3A'da 6 ise A'da ne olur? 2 olur. Bunu sildik. Buraya o zaman 6 kaldı. 3K'da 6 ise 2K'da bu bunun kaç katı? 2. Bu da bunun 2 katı olacak kaçtır? 2'nin 2 katı 4'tür. K'lara takılmayalım. Orantı oldu. Sabit orantı olduğu için o. Sadece sayısallara bakmamız yeterli olmakta. C seçeneği söyleriz. Verilene göre bizden x'i istiyor. Şimdi arkadaşlar burada ne yapalım? Verilenleri bir yazacak olursak A'ya, AG'ye 2A dedik. AG buranın tamamı. AF demek ki burası nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir diye söyleriz. Buraya K desek. Buna ne diyeceğiz? 3K. CD neredeydi? CD burası arkadaşlar. Hemen yazacak olursak yerine K'yı. GC'ye baktığımız zaman buranın tamamı o zaman burası 2K'dır diye söyleriz. Burası 9 ise paralellikten dolayı ve bunlar birbirine eşit olduğu için burası nedir? 18'dir diye bunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve ne diyor bize? GABC'nin ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. O zaman ne yapacağız? Bunun ağırlık merkezi demek kenar ortayların kesişim noktası demek. Bunu uzatırsak 1'e 2 kuralını unutmayacağız. Burası 18 ise burası neydi? Yarısı 9. Kuralım oranımızı. K'nın 3K'ya oranı Eşittir x'in 9'a oranı. K'lar gitti. İçler dışlar çarpımından 3x'imiz 9. X'imiz ne gelir? 3 ve A seçeneği gelir. Nereye geldik arkadaşlar şimdi? Videomuzun son sayfası olan 152. sayfada 8.10. bölüme. Burada da yine ek çizimlerle sonuca ulaşmış olacağız. Verilenleri yazacak olursak K'ya ne diyelim buraya? 2 değil tabii ki 3K olmuş olacak. BD burası 3K. Sonrasında AD'ye K dedik. Burayı çekecek olursak oranımız ne? 1'e 2. O zaman 2'ye 4 olur. Tepeden başlayalım şimdi diğer oranımıza. K'nın tamamını oranı. Tabii bunu çektiğimizde paralel olarak çekiyoruz arkadaşlar. Üçü birbirine paralel olmuş oluyor. K'nın 4K'yı oranı eşittir 4'ün X'e oranı. K'lar gitti. İçler dışlar çarpımından X'imiz 16 ve D seçeneği gelmiş olur. Burada da çok oran vermiş arkadaşlar. A'ya 4A, BF'ye 4A dedik. EF'miz neymiş? A. EC'ye buna B diyelim. EC'ye de 4B diyelim. 4B'ye B diye söyledik. Hemen buradan yine paralel çizeceğiz arkadaşlar. Paralelimizi çizdik. Buraya Y desek. B'nin tamamını oranı B bölü 5B eşittir Y bölü 50 dedik. B'ler gitti. 5Y eşittir 50. Y'miz buradan 10 gelmiş oldu. Y'yi 10 yazdık. Şimdi bu küçük üçgende benzerliği kuracağız. 4A'nın 5A'yı oranı eşittir X'in 10'a oranı. Bunlar sadeleşti. 5 ile 10'u sadeleştirdik 2. İçler dışlar çarpımından kaç gelir? 8 ve C seçeneği gelir. Bu ek çizimler, paraleller çok önemlidir arkadaşlar. Benzerlikte bu ek çizimleri yapan rahat eder. Rahatlıkla soruları çözer. Bunu unutmayalım. Verilene göre bizden neyi istiyor arkadaşlar? GE ile HF'nin toplamını. Verilerini yazacak olursak CD'ye A diyeceğiz. AD'ye ne demiş olacağız? 2A. Hemen ne yapalım burada? Paralelimizi çekecek olursak D'den bu tarafa doğru paralel çektik. Buna ne diyelim? X diyelim. A'nın tamamını oranı A bölü 3A eşittir X'in 36'ya oranı. Buradan X'imiz ne gelir? 12. 12. Şimdi arkadaşlar burada en tepe nokta 0. Buradan kademe kademe hepsi eşit olduğu için eşit olarak artacak. Sıfırdan buraya geldi, buraya geldi ve buraya geldi. Kaç tane artış var? 3 tane. O zaman 12'yi ben 3'e bölersem hepsinin arasındaki artışın 4 olduğunu bulurum. Bu tarafa gidince de azalır. O zaman burası 8'dir. Burası 4'tür. 8 artı 4'ten cevabımız 12 ve A seçeneği gelir diye de söyleriz. Bu farklı bir yaklaşımdır arkadaşlar. Bunun mantığını kavrarsak rahat ederiz.
Verilene göre x kaçtır diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman AD'nin CD'ye eşit olduğunu söylüyor. Bu parçanın buraya eşit olduğunu. Buna 3 çizgi koyalım ki diğerleriyle karışmasın. 3 çizgi de buna koyduk. Sonrasında ek bir çizim yine yapacağız ve benzerliğimizi kuracağız. Bakacak olursak buna Y diyelim. Y dedik. Burası 1'in kaç oranı? 3 oranı deriz. 1 bölü 3 eşittir 4 bölü Y. Buradan Y kaç gelmiş olur arkadaşlar baktığımız zaman? 12 gelmiş olur. Burası 12. Baktık bu parçalar eşitse bu nedir? Y orta tabandır. Bunun yarısı demek bura 24. Sonrasında buraları çizgileri sileyim ki arkadaşlar daha net şekilde görmüş olalım. Şimdi bu üçgende benzerliği yazacağız. Tepe burası 1'in 3 oranı. X'in 24'e oran deriz. 3x buradan 24. X'imiz kaç gelir? 8 ve E seçeneği gelmiş olur arkadaşlar. Bu şekilde 10.8.10'un da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar 6 sayfayı birden çekeceğiz. Sonraki videolarda da klasik şekilde tarama ve konu testleri bir video içinde yer alacak. Bundan sonra daha hızlı şekilde size videolarımızı sunmaya devam edeceğiz. Tabii kanalımızı beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.